Herkese yepyeni bir güncelleme videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden antik gizem modunda devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hızlı bir şekilde burada bir temizlik yaparken sizler de lütfen bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar videoyu ileri sarmadan izlersek çok sevinirim. Gerçekten ihtiyacımız var. Teşekkürler. Silah vermen lazım bana ama. Silahsız olmaz. Teşekkürler. Skarel yeter bana şu an başlangıç için. Çok konuşmayacağım. Ses kasmam lazım. Aha. Free kill. Şu medkit'i dönmem lazım. Çok güzel. Kaskım yeleğim yok. Dostum bana kask vermen gerekiyor. Çok güzel. Herkes mi öldü orada? Dur dur dur. Bir saniye. Benim sende bir sıkıntım yok kanka, bekle. Ama bak şimdi bu şekilde sıkıştırmalar falan hiç hoş değil yani arkadaşlar. Ben vuramaz dedim ama vurabiliyormuş buradan. Dostum mumya ne zaman geliyor mumya? Bak bak bak. Artistik yapıyor bana ya. Tamam, burayı da hallettik arkadaşlar. Evet farkındayım, biraz daha fazla kill alabilirdim ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Sesler geliyor. Seslere odaklanalım. Gereksiz eşyaları atalım. Şu bulmacamızı çözelim hemen. Madem. Hadi kardeşim hadi. Dostum bu ayıp ama senin yaptığın ha. Şunu bir tut. Hakikaten ayıp yani senin bu yaptığın. Geleceğim sana, bekle. Sen kaşındın ama dostum. Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla attım lan oraya. Ne oldu? Beni mi vuracaktın ha? Nerede? Arkadaşın nerede? Çağır gelsin. Hey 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 hey, sakin. Sakin dostum. İlla DP oynattıracaksınız bana ha. Bak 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 çakala bak bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Tam çakalsın oğlum sen. Seni indireceğim, bekle. Neredesin şu an tam olarak? Gör. Bak yılana bak yılana. Benden hiç haberi yok şu an. Yat aşağı. Yat aşağı oğlum. Uzakta birini daha görmüş. Tamam. Sen de yat aşağı. DP bu aralar çok fazla bir OP olmuş arkadaşlar. Hadi şunu açalım gidelim dostum. Loot'umuzu alalım. Yolumuza bakalım. Oğlum nereden geldin? Herhangi bir ses almadım ben. M24 alsam mı? İlkel su çok iyi gelmiş olması. İlkel su alırım bu arada. M24 6x aldım. Bir tane de DP alayım. Yakınlardan bir yerden bir araba bulabilir miyim acaba? 3 seviye çanta çok iyi oldu. Aslında şu paraları harcamak bir nasip olmadı ha bana. Evet arkadaşlar 6 kill ile çıkıyoruz buradan. Hızlı bir şekilde loot'umuzu da yaptık. Yolumuza devam edelim. Araçla basalım hemen. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Boss'u kesmeye çalışacağız. Ama bize nereden araba bulabiliriz biz şu an burada? Herhalde bir tık araba sıkıntımız var. Ben bir araba bulayım arkadaşlar. Yukarı çıkacağım yere gidince orada görüşelim. Killer kaçıyor kardeşim. Hadi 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 hadi. Aa, bir tane keklik gördüm. Ay, tek de atmazsın be Rıza. Dostum bana araba lazım. Bak bu abot var ya, sabahtan beri adam vuruyor. Bunu yakalamam lazım. Kötü yere atladık. Oğlum bu abot hile olabilir ha. Nerede vuruyorsun kanka bu kadar adamı? Yukarı çıkalım, biraz da yukarıda adam vuralım. Tamam. Arkadaşlar bug'imizi bulduk. Hemen yukarı çıkacağımız yerde görüşmek üzere. Hadi kardeşim hadi. Hop, yaptık mı o TikTok girişimizi? Yaptık mı o TikTok'u?
Aynen kardeşim. Çok iyiydi bu arada. Güzel. Let's go. Şu boss'u bir keselim ya. Bura alan dışı kalıyor gerçi ama. Ses var mı? Ses kasmam lazım. Çok iyi ses kasmam lazım burada. Herhangi bir ses alamadım burada arkadaşlar. Çift AK yapacağım hatta. Sıkıntı yok. Para alırız. Parayla. Bir daha alırız şeyi. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kutularımızı açacağız. Kutuları açmak için. Yok, bura değildi. Bura değildi. Çok pardon. Yanlış geldik. Yukarı çıkacağız. Yukarıdan kutularımızı açacağız. Aynen kardeşim. Ayak sesi var. Dolu burası. Oğlum kedi şey sandım. Hayır ya. Dostum açtınız mı yukarıyı? Galiba açmışlar yukarıyı. Sislemem lazım. Evet. Evet. Açıldı yukarısı. Ya sıkıntı yok, halledeceğim ben. Tamam. Benim hatam, düştüm ya, bir sprey döndü böyle, fark ettiniz. Sıkıntı yok ama halledeceğiz. Tekrar doğabiliyoruz. 7 kilimiz var. Ya ama boss'u kesmem lazımdı benim videoda size ya. Neyse bir Toki'yi atlayalım arkadaşlar. İlla ki doludur burası bence. Çok özür diliyorum gerçekten, benim hatam. Yapmamam gereken bir hata. Araba var orada. Tamam. Toki büyük ihtimalle dolu. Hareket mi ediyor? Vallahi hareket ediyor. Tamam. Toki'yi atlamam lazım. Al çatıyı. Dostum o arabayı nasıl koydun öyle ya? Çok iyisin oğlum Rıza. İşte bu kadar. Uy, silahlara bakın. Tamam, bunu da hallettik. Bence oyun bize bir işaret veriyor arkadaşlar. M24'ü bırakmıştık ya. M24'ü bırakmamamız hakkında bize bir işaret veriyor ve oynayacağız M24'te. Belli ki. Oğlum ne kadar hızlı kaçıyor bu botlar ya. Vallahi çok hızlılar ha. Ben size söyleyeyim. Gelen var. Dışarıda ya bu. 4x. Tamam. Şu an lootum çok iyi. Bir saniye. Tamam. Bunu da yolladık. Ya boss'u kesebilseydim keşke size ya. Baksanıza arabalar falan ters dönmüş burada. Kill sayım çok iyi, kalan sayısı da çok iyi şu an. Satmak istemiyorum size maçı açıkçası. Benim tepeme düşen de olabilir ha. Dikkat etmeliyim. 17 param var. Marketten bir alışveriş mi yapsam ya ben arkadaşlar? Bence en iyisi marketten bir alışveriş yapalım biz. Abot düştü. Tamam. Dostum bunu çıkartabilir miyiz? Galiba çıkartamayacağız biz bu arabayı. Aynen. İlerideki arabaya doğru gidiyorum arkadaşlar. En yakın market nerede? Rozhok'ta bir market varmış. Hemen Rozhok'a doğru ilerleyelim arabamızı alıp. Sonra bam güm bam güm dalalım arkadaşlar. Ulan bir tane drop'tan AMR çözebilsem var ya efsane olur ha. 8x 8x kaç para acaba? Bir baksam ona. Bir tane 8x alınabilir aslında. Adam gördüm. Bir saniye, adam gördüm ben. Şurada bir tane eleman görmüştüm. Galiba motorla devam etmem gerekecek benim ya. Motorun da benzini yoktur. Vardır inşallah. Ama Allah'tan motorun benzini var ha. Ama ben o gördüğüm adamı bir vurmak istiyorum ya. Bunun kilini kaçırmayalım. Tamam, gördüm seni dostum. Dostum çok güzel bir M4 spreyine maruz kaldın diyecektim. Evet. Bin o arabaya. Aa, arabaya biner dedim. Binmedi. Aha yedi. Vallahi yedi. Drop nereye attı? Drop'a gideceğim ben. K yönünde. Hayır oğlum, ne oluyor ya? Ben niye bütün adamları kaçırıyorum elimden? Neyse drop'a gidelim. Kaskı yeleği bir üçleyelim arkadaşlar. Bu gerekiyor gerçekten. Hızlı bir şekilde drop'un orada görüşmek üzere. Tamam, şu drop'u bir çözelim biz. Motor dursun burada, yine geçeriz karşıya ya.
556 da az. Hadi oğlum AMR. Hayır ya. Neyse bir tık 556 çözdük. Kaskı yeleği üçledik. Okey, let's go. Toki doludur bence şu an ya. Toki'nin oraya gidiyorlardı. Bir 8x bakacaktım ben galiba. Şu Rozhok'tan bir markete gideyim ben arkadaşlar. Aha. Arabaya binecek o. Dostum onun benzini yok. Benzini yok. Benzini yok. Ben baktım ona. Oha. Sen bana Uzi ile nasıl vurdun öyle oradan? Araba geliyor. Bu çocuktu kaçırmış olduğum. Güzel. Bunun killini aldık. Tamam. Sana ben bir M24 vuruşu yapmak istiyorum. Müsaaden olursa. Nereden pikleyeceksin? Sağ mı sol mu? Bir yerden pikleyeceksin elbet. Yedin. Sen bana o mesafeden Uzi'yle nasıl vurabiliyorsun ya? Mantıksız ya oradan vurabilmesi bana. Saçma geliyor bana şu an. Tamam. Ya dedim belki benzini vardır, kaçabilir de. Abicim bak Uzi o elindeki Uzi. Normal yakın silahı o. Cover aldı onu. Siyah bindi. Gördüm ki. Gördüm ki Abot bak sabahtan beri killerimi çalıyorsun. Seni ben takipteyim Abot. Seni de gördüm. Seni de alacağım bekle. De şu Abot'un lootuna bakmam lazım bro. Az sabret sana da geleceğim. Bekle. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Sabahtan beri killerimi çalan elemanı yakaladım. Yani Uzi ile normal bir atış değildi o, ben size söyleyeyim. Eleman tehlikeli bir eleman. Açıktan onu lootlasam ben sıkıntı. Nereden atıyorsun onu? Arada kaldık ha. Felaket bir şekilde arada kaldık. Gördüm seni dostum. Çok güzel. Çok güzel yedin biliyor musun? Bizdenmişsin. Yapma. Bizdenmişsin. Sıkıntı yok. Şu loot'a bakmam lazım. Bu muydu kanka? Okula basmam lazım. Oğlum ne oluyor? Bak eve alacak ha. Dur bir saniye. Bekle. Yat aşağı. Ses kasıyoruz kardeşim biz burada. Oynuyoruz biz bu oyunu. Çok iyisin oğlum. Bak 8x var ya. Sırf 8x almak için gidecektim. Bu çok iyi oldu. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi 14. killimizi geride bıraktık. Daha 15 kişi var. Çok alanda yer almak kaldı artık. Alanda yerimizi alalım. Bam güm bam güm dalalım. Yapacak bir şey yok. 556 ihtiyacım var. 28 param var. Parayı harcayabilirim. Biraz 556 alabilirim. Aha gördüm seni. Seni gördüm. Market nerede burada? Şu markete bir uğramam lazım ama arkadaşlar. Mermim sıkıntı. Bir de kompansatör. Aha. Drop'un orada sis vardı. Seni gördüm. Dostum seni gördüm. Bir şey söyleyeyim. Ben o kadar yesem ölmüştüm ha. Senin bu yaptığın bence ayıp dostum. Araba sesi aldım. Yat aşağı. Bak seni ben öldürmedim. Tamam mı? Hadi gel gel. Ne oldu? M24'ü duyunca bir sustun. Finish'i çekmem lazım. Dostum kusura bakma, yapmam lazım.
Video bekliyor insanlar benden. 15 kill yaptık. Daha 15 kişi var. Güzel. Çok iyi ilerliyoruz bu arada. Ama o çocuk beni tutacak ha. Salmayacak o çocuk beni köprüden. Ben size onu söyleyeyim. Yani onu vurup da geçmem lazım benim köprüden şu an. Ve şu spreyleri düzeltmem lazım. Aynen öyle. Ben o köprüden geçmek zorunda mıyım? Neyse ben o köprüden geçerek gireceğim alana arkadaşlar. Biraz canım gidecek ama sıkıntı yok. Basacağız canı artık. Hem de o arkadaki arkadaşları arkalamış oluruz. Güzel olur. Tamam bak kill sayımız çok iyi. Araç mı durmuş burada? Dostum benim gibi düşünen biri daha var burada. Ona yakalanmam inşallah ya. AMR kullanmak istiyorum ben arkadaşlar. Evet buralarda adam var. İnşallah bu drop yeni düşmüştür ve kimse tutmuyordur bu drop'u. Fena kastı şu an. MG. İstemiyorum MG. Lanete lazım olacak bana. Evler alınmış maalesef. Çok dikkatli oynamam lazım buraya arkadaşlar. Evet tahmin ettiğim gibi orası dolu. Nasıl bir şey yapabilirim ben buraya? Arkamdan gelen var. Gördüm. Dostum sen duymadın mı beni? Tamam bak bu çok iyi oldu. Arkamdaki arkadaşı indirebilmiş olmam. Sırayla vuracağız artık arkadaşlar. İnşallah bug'da değilsindir, yersin. Sanırım render bug'ında ya bu arkadaş. Yemeyecek ne kadar sıksam da. Aynen öyle. Bu arkadaş render bug'ında olduğu için yemeyecek arkadaşlar maalesef. Yerim çok iyi benim şu an bence. Arkamı da temizlediğimi düşünüyorum. Aynen öyle. Evi keşke ben adamlardan önce alabilseydim ama ya. Evin konumu çok iyi. Evde bir şeyler dönüyor ama. Alana düştü bir tane kardeşim. Şuradan gelecek olanı da vurmak istiyorum açıkçası ya. Alan verdi. Çocuğun durduğu yer çok iyi var ya. Ev alandaysa evde de durabilirim ya aslında. Sen bekle, tam orada kal. Sakın bir yere ayrılma. Aynen öyle. Aynen öyle. Yanacaksın. Bana öleceksin. İkinizden biriniz bana öleceksiniz. Dostum. Tam şöyle araya attım bir tane bomba. Öldü o ya. Net öldü. Çok iyisin oğlum. Oyunun son alanında bombalar çok işe yarıyor arkadaşlar. Bum. Biri daha var orada. Kanka ölmen gerekiyor bunlara. Oy. O da düştü. Gördüm seni. Gördüm ki seni. Kankam tut. Bum. Harika. Oğlum çok iyi lan. Bir şey diyeyim mi? Harbiden çok iyi hallettim. Gördüm. Bir saniye. Kayanın, ağacın oradasın. Seni gördüm kanka. Seni geçirmemem lazım. Evet. İlk winimiz geliyor mu arkadaşlar? Bu beni gördü mü? Harikasın Rıza. Arkadaşlar tertemiz bir oyun oluyor benim için. O evi almalı mıyım? Ama şu an tam emin değilim. Eğimde falan duruyorsa beni çok rahat vurabilir o çocuk. Hani bir tane sıkmaya çalışmıştım ölmedi ya render bug'ından. O çocuk kaldı büyük ihtimalle şu an. Oğlum bombayla çok iyi iş yaptım burada var ya. Ama o evin yeri çok iyi şu an. O evi oynayacağım ben. Yani o evi almak çok mantıklı bence şu an. Alan verdi 10 metre. Bu bana bomba deniyor ha bu bana. Önümdeki eğimde olabilir. Dostum neredesin? Seni görmem lazım. Balkon alanda mı acaba? İnşallah alandadır balkon. Göremiyorum şu an çocuğu. Kankam neredesin? Yorma beni de. Bunu patlattık. Cover olarak kullanırız kendimize. Hadi dostum. Modun ilk win'i geliyor. 22 kill geliyor. Kanka geçeceksin o alana. İlla ki geçeceksin. Bir tane bombam var. O bombayı öyle bir yerde kullanmalıyım ki. Alana düşmeyeceksin değil mi? Bana düşeceksin. Arabaya pusarsa diye şey yapıyorum da. Oğlum nerede bu çocuk? Alo. Arkalanmak da istemiyorum ya. Benim hakkım çünkü bu oyun gerçekten. Aldım ki sesini kanka. Sen orada dur bekle. Orada bekle. Win geliyor arkadaşlar sizin için.
Tertemiz, efsane bir one man squad'tı bence. Hemen hızlı bir şekilde lafı uzatmadan sonuçlara göz atalım arkadaşlar. Şu hareketi yapmazsam olmaz. Bak şu hareketi yapmazsam olmaz. Madalyalar falan aldık işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet sevgili YouTube, bir one man squad maçımızın daha sonuna geldik. Ben gerçekten oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Toplam 22 leş ve 2862 hasarlık son derece güzel, keyifli bir maçtı benim için. Boss'u kesemedim, onun farkındayım. Bir sonraki videoda keseceğim. Sözüm olsun size. Win'imizi aldık arkadaşlar. Gerçekten desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu videoyu izleyen herkes bir beğeni atıp kanala abone olmayanlar da abone olursa gerçekten çok memnun edersiniz beni. Video ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi muhakkak unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.